I can't keep up with your style.
Yok bak. Aga şimdi Warlock dediğim böyle olur. Bak Demonology Warlock olduğum her yerinden belli. Bak çıkart. Omuzumdaki şeyler demonik demonik hareket ediyor böyle ahtapotumsu. Kafalığım zaten direkt Demon'un kendisi. Zırhım mırhım elimde zaten Gul'dan staff'ı. Heh bak Shia'da Warrior tam istediğimiz biçimde Warrior olmuş. Elinde <laughs> o şey.
Murat klasikte bununla az tanklamadı ya.
Muhammed o. Muhammed o ne?
O biraz şey olmuş ya. Çıplak monk özentiliği olmuş.
Elinde oklavalarla gelmiş.
Değil mi?
<laughs>
Oklavalarla gelmiş böyle.
Tamam çok güzel çok güzel. Devam mı? Haydi kasmaya devam. Şeyini yaptık, daha sonra kurcalarız tekrardan bunu.
Şey de güzel ama be.
Arkadaşlar ee, heh, H'ler seçildi. Tamam. Bunu şöyle al. Haydi ilk dungeon'ımız hayırlı uğurlu olsun.
Aha, en sevdiğim.
Aha Scarlet House. Vallahi en sevdiğimiz dungeon'lardan biri. Bayılıyor buraya Muhammed. Hı hı. Şey burada mı?
Ne?
Jugnap. Ne bileyim adı neydi işte. Ha, yok. Kuplup. Neydi adı be? Kup yapmış ha.
Petinden mi bahsediyor?
Ha.
Ya senin petini nereden bileyim mübarek?
A- ağır ama şeyden yok göremedim de yokmuş cidden. Kup yapsız olmaz. Harbi yakıştı ya. Bak kardeşim Warlock'ız biz ya. İmplere bak. Aptal impler benden fazla vuruyor. Şunu alman lazım. Hı. Tam arkasında duracaksın adamın. Vur direkt ya, vur şimdi. Heh.
El gelmiyor.
<laughs> Skill bara skill koymamışlar. Ayarlıyordur daha dur.
<laughs>
Gayet güzel oldu. Hiç yani Gul'dan'dan hiçbir eksiğim yok.
Ya Gul'dan kimmiş?
Ne demek Gul'dan kimmiş?
Senin yanında Gul'dan kimmiş?
Ha tabii canım orası falan diye böyle. Ego'da bin beş yüz yani değil mi?
Bence Ner'zul büyük müdür Gul'dan ama.
İyi yayınlar, işte olmasam ben de katılacaktım bu etkinliğe, kısmet değilmiş. Dur hocam daha yeni başladık. Bir şey kaçırmadınız. Bu bir hafta boyunca devam edecek bir şey arkadaşlar, öyle düşünün. Yani karakter ha deyince kasılmıyor. Agro işi.
O değil, YouTube'a da atacak zaten değil mi?
Aynen daha bunlar YouTube'a gidecek.
Baktınız totikchannel yok, açın YouTube'u oradan izleyin, devam. Ha diyorsanız ki bizim dört tane arkadaşımız yok, Dungeon'da ne yapacağız, Dungeon bulamıyoruz bilmem ne, Discord'a geliyorsunuz.
Çok
Çok kolay. Hafız her yeni gelen için yeni çar açıp Dungeon'a girecek.
ağır yalan bu arada.
Orada yaparsın Hafız, yuh ya.
<laughs>
Yapmam.
Bir ring daha çıkarttım.
Bu arada Guild'e her gelene Hafız bir artı on beş K sözü veriyordu değil mi?
Ee, burayı tanklamıyoruz Süleyman. Bu bekliyorduk burası için.
<laughs> <laughs>
Keşke erkenden deseydin.
Biraz miscommunication oldu. Biz üç arkadaş Chasing Other'da oynuyoruz. İlerleyen zamanda ekibi ikna edebilirsem guild'inize katılmak için. Bak ben size söyleyeyim, o boş bir iş yani. üç tane çarı buraya getirmeye çalışmak çok daha masraflı bence. Hani onu ikna etmeye çalışana kadar hazır böyle bir etkinlik varken kassan hem kasanlarla kasarsın. Hızlı hızlı dungeon da bulursun. Rahat edersin yani. Daha akşam başlayacak büyük bir kadro var bu arada, onu da söyleyeyim. Ya on elli arası beraber kasıyor, öyle düşün. elliden sonra herkes bireysel. Orada Shadowlands'ını yapacaksın. Ona kimsenin yapacak bir şey yok. Yani bir şeye geri kalmış olmuyorsun ya.
Orada da dungeonlar yine bedava oğlum. Ver, beraber dungeon atacaksın orada yine.
Yok, atamıyorsun. İlk oyuna yeni başladıysa.
Ha yeri başladıysa.
Hı hı.
Hey.
Ya T N'de oynayanlar atar. O ayrı konu.
Yukarıda durmayın, gözünüzü seveyim. Bug'a giriyor, bir şeyler oluyor.
Benim Wild Imp'lerim vurmak yerine koşuyor farkındaysan zaten. Bak nasıl imp'lerim. Ya işte. Scarlet Sandals. Bunu şimdi değiştireceğim. Transmog'um bozulacak değil mi? Ya böyle olmaz ki ama yani sürekli. <laughs> Dayı ben de merak ettim. Warlock için ork açmayı düşündüm de önümüzdeki hafta sonu çalışıp kasmayı düşünüyorum. Nedir en iyi ırk Warlock için? Yani Demonology oynuyorsanız ork çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok iyi yani.
Diğerleri için troll.
Ya istediğini açabilirsin. Vulpea da açabilirsin. Öyle yüzde bin beş yüz etkilemiyor yani de. Demonology için ork iyi gidiyor. Şık oluyor. Orkun pasifi petlerin fazla vurması. yüz tane petle oynayan tek sınıf zaten şey. Baksana abi şuraya. üç, altı daha kaç on level'ım yani. yedi tane pet var şu an. Bunların sayısı daha da artıyor böyle şeyde.
Ben yanında yirmi dört tane var benim.
İlerleyen aşamada. <laughs> Sende de az var ama onu da söyleyeyim.
Dur, daha fight yeni başladı ama.
Ara açtığımda da bunlarla savaşıyordum. Dungeon'a girdim, hala bunlarla.
Oğlum sen nasıl vuruyorsun o kadar? Ben onu anlamıyorum.
Kim, ben mi?
Evet.
Power of D K.
Yalnız biz bir şey diyeyim mi? Meta karakterleri öyle bir ayarlıyorlar ki kasarken metada olduğu belli oluyor. Bak ben eski Warlock'ımı kasarken ne kadar ıkınıyordu hatırlıyor musunuz? Gerçi o Demonology değildi galiba. Affliction mıydı neydi? Ben dotları dizene kadar her şey öldüğü için çok efektif olmuyor olabilir. Şu an herkes kasıyor bak görüyorum. iki D P S bir healer bekliyorlarmış. Girmek isteyen varsa. İki yeni arkadaşı da guild'e aldım. Onlar katılabilir.
Bu gelenlerden aktiflik istiyorum ha. Raid'lerde bekliyorum sizi.
Şimdi önünde duran ölecek.
Yok ya, öldürmüyor. Çocuk buraya koşuyor olması lazım şey quest için. Heh. Sıfırdan arena için Beast Gear ne kadar zamanda kasıldı? Arena için Beast Gear kasmaya rating lazım. O da senin ne kadar kazandığına bağlı. Yani kazanamıyorsan iki ve ikileri sonsuza kadar kasamayabilirsin ama kazanıyorsan, iyi oynuyorsan o kadar uzun sürmez. Felguard. Evet. Imp değil. Jublup istemiyorum. Felguard gelsin. Kup.
Aratabilirsin abi.
Aha bunun adı da Kup yap.
<laughs>
Kardeşim kup yap dışında demon mu yok memlekette, anlamadım ki.
Twisting Nether'dan o kadar çağırabilmişsin. Biz ne yapalım?
<laughs> Kup yap olacak kadar.
Chatte çok güzel bir yazı gördüm Totik.
Ha.
Okusana.
Ne diyor? Dün de dungeon girdik, dört setli duru tank D P S'lerden çok vuruyor. Nerf yer mi sizce?
Hmm.
dört setli dudu yani hiçbir tank D P S'lerden fazla vurmuyor. Bir kere onu <laughs> sorgulamanız lazım. Arkadaşlar şu an tank hasarları, ben size oyunun şeyini söyleyeyim.
Çok vuruyor ama aşırı çok vuruyor.
Yani dün e, dün de değil mi yirmi bir yaptık biz? yirmi yaptık pardon. E, yirmi bire de girdik gerçi. Tank sağ olsun patlatmak istedi onu. yirmi bir K'lerde şu an vurulan hasarları söyleyeyim. D P S'ler on beş on sekiz arası. Tanklar sekiz on arası. Healer'lar da beş ile yedi arası. Hasarlar bu K'lerde.
Druid tanklar kanka bu arada on iki on üçle kapıyor gerçekten.
Ama D P S'i geçemiyorsun yani on üçte kapasan da. Hani şey değil.
Partisi kötü gelmiş çünkü.
Ha şöyle geçersin gerçi. Adamda hiçbir set yoktur, ikinci legendary'si yoktur falan filan. Hani item level'da düşüktür. Sen dört set bayağı beast gear'sındır, geçersin. Ama onun dışında bir tank bir D P S'i geçmez yani.
Geçmemeli.
Overall'da geçmez. yüz K patladığı S S var elinde tank druid'in var. Venter Druid'in olayı o zaten, patlar.
Kanka ben iki setle şeyde e, bu P F'nin önündeki slime'lar, slime'lar var ya, oraya yetmiş seksen K vuruyorum.
Trash, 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 trash. Hı hı. <laughs> Yani dediğiniz hasarlar çok yüksek değil yani. Bir peke birinin yüz K vurması şey değil. Ben Druid oynuyorsun, dört tane şey düşüyor. Hani full moon düşüyor. dördü de critliyor. dört yüz K açılış yapıyorsun yani. Hani o değil o. Anlık gördüğünüz şeylerin önemi yok. Overall'da ne bitirdiği önemli karakterin. Yani stabil olarak dungeon sonunda ne vurduğu önemli. Implerimi bu arada sağa sola fırlatıyor olması çok çocuklarıma tokat atıyormuş gibi hissettim yani.
Allah'ım. Totik bu hafta dört set olur muyuz ya artık?
İnşallah abi ya. Gerçekten baymaya başladı o bu set itemi. Yani chest açacağız.
Bana set itemi demeyin.
Normali keseceğiz. Raid Finder'a bir wing daha geliyor. Set itemi atan. Hero iki de keseceğiz.
Heroic
Artık hani ver.
Ben Lord Supak'la keser miyim acaba? Force'lasam mı nasıl ya? Senin nerede şeyler, setler? Hangi bosslarda?
Anduin ee, şey Rygelon.
Güzelmiş oğlum seninki. Benimki Lords'la Anduin. Lords yok.
Lords daha kolay bu arada şeyde.
Nasıl bu kadar kolay? Lords ölmüyor.
Net, net daha kolay. Bu, bu boost, boost fiyatları bile Lords, Lords dört yüz K falan öyle söyleyeyim.
Heroic'te Lords ölmüyor.
Rigel, Rigel, Rygelon sekiz yüz civarlarında.
Vallahi ben gireyim bir boostlara.
Evet. Rygelon çok.
Totik bir dört yüz K var mı ya?
Rygelon şey çünkü.
Best Wonder.
Yani her, herkes oynamak zorunda doğru düzgün bir şekilde.
Lords'ta da öyle kanka bence.
Öyle değil. Yani minimal hata kabul eder gene. Frontal yedin, canı arttı, anladın?
Yeşil de atıyorum Lords'ta.
Hani şey düşün.
Tank boss'u biraz ya.
Evet evet. Kesinlikle tank boss şey. Lords.
Böyle burnum kanıyor onu tanklarken.
<laughs>
Uvu da diyor musun?
Diyorum.
Senin Felguard nerede? Her dungeon'a girip çıkınca onunla uğraşmam gerektiği için unutuyorum tabii ki. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Lol.
Sıfırdan kasma altmış level'a kadar mı yoksa diğer şeyleri de kasacak mısın? Yani benim Warlock'ın main yapasım var. Yıllardır söylüyordum zaten. Böyle Demonology Warlock meta'ya girse de oynasak da etsek de diye. Bakalım main olacak gibi gözüküyor.
Ben de beğeneceğim ha.
Oğlum yavaş.
Ha?
Ben de beğeneceğim.
<laughs> Sen de main'le şey gireriz. üç Demonology Warlock, bir tank, bir healer, ne olacak? Ya guild kalabalık oldukça çok karakter olması sorun olmuyor. Dungeon'a biriyle değil öbürüyle giriyorsun falan, güzel oluyor yani. WoW'a başka giremeyen var mı? Bende şu an girilmiyor. Hadi ya, WoW'la ilgili sorun mu var? Lords Fight'ı cidden tankı yoruyor. Rygelon çok daha rahat. Şöyle Lords'un Heroic için söylüyorum. Fight'ı melee'yi yoruyor tankla beraber. Yani Pug'la yapıyorsanız bir Sludge Fist'i de öyle yapmıştık zamanında. Heroic'te çok büyük problem oluyordu yani. At bütün melee'yi abi partiden. İki tank range D P S al geri kalan herkese. Kes yani, optimum öyle. Çünkü bir kişi önünde dursa dünya kadar can dolduruyor boss yani. O riske guild'inle değil sen girme. Çünkü Pug'dan adam onu yapamayacak belli.
Bir de yüzde beş gördüm ben Lotus'u ya.
O üzücü.
O bayağı üzücüydü.
Lan dur götürme.
Şey yapmışlar bir de yani. Bu raid'deki tek şey.
Yere gül aç.
Çok vuruyor ya boss. Hani yedi sekiz tane healer alıp onu rahat rahat kesemediği, çünkü çok rahat kesersin öyle bir durumun olsa bu sefer. Doğru taktiği yapmaya çalışırsın. beş yüz tane healer'la kesersin. Onu yapamadığı enrage koymuşlar bir de yani. Hani enrage'i olan bir boss.
Evet ya. Acımasızca. Anduin'de yoktu değil mi Enek?
Yok.
Sabahına döndür.
Yok zaten sabahına döndürmüyorsun.
Yok dönmez.
Enrage'i var gibi sayabilirsin onu. Son phase'inde hani bir yere kadar tutabilirsin healer'larla falan. Hop Breaker'ı üç tane attığını <laughs> düşünürsen her seferinde ve e, o top mekaniği falan içeri gireceksin, su aklayacaksın, iş yani o.
Doğru doğru.
O da onun enrage phase'i gibi. Şey çok eğlenceliydi Taragur. Sen görseydin onu çok gülerdin. yüzde onda enrage oluyor kanka direkt.
Otomatik.
Aha, herkese tek atmaya başlıyor. yüzde ondan sonrasını Allah kerim şekilde kesiyorsun.
Onu.
Hani e Dungeon X P'ni verdi. Landslide'ı kesmeden veriyor muymuş bu?
Evet tabii ki. Veriyor veriyor veriyor. Neden?
Tamam, e bir daha girelim o zaman. Join as party.
Burayı terk et. Nasıl tank ama? Sağlam.
Sağlam.
Fazla hızlı.
Güzel tanklıyor ha, ne diyorsunuz?
Güzel güzel. Bir de gülümün, gülümün içinde pekli.
Süleyman olacak olacak.
Geri getirdim ama sonra deyince. Görme.
<laughs> Doğru.
Ya hayır ya.
En sevdiğim. Hı hı hı. Tam ağzıma layık.
Ne desem ki bilemedim.
O
Yok, bunun rotası şeyini ben biliyorum. Kısa bu. Eskisi gibi değil. Aha biri bana yazıyor. Ama ben yazılan şeyleri neden görmüyorum ya? Bazısını görüyorum, bazısını görmüyorum. Pamps diye biri bir şey yazdı mesela. Hiçbir fikrim yok ne yazdı ama. Aşağı atlayacağız. Oradan değil yol.
değil mi?
Hı?
Ölmeye kurtulmuş.
Paraşüt alıyorsun şuradan canımın içi.
Ha, hiç oynamadım bu dungeon'ı.
Diye sen nasıl olacaksın ya?
Gel.
O bizi düşünüyor.
Kızımbonun içinden paraşüt al.
Petlerini iptal et.
Evet. Pet git buradan. Dismiss.
Aldım.
yirmiye gidiyor.
Vallahi yirmi abi gittim ben ya.
Tamam. Şeyi keseceğiz şimdi. Güzel. Guild'in adı Lost in Queue. Tam ekranda görüldüğü gibi. Draenor'da oynuyoruz arkadaşlar. Tacing Adder'da arıyorsanız çıkmaz. Demo Warlock da bayağı zormuş. İki tuşa basmaktan Totik'in parmakları yoruldu. Yani şimdi arkadaşlar.
Level atladıkça zorlaşıyor. üç tuş oluyor arkadaşlar. Lütfen.
Yani lütfen. Acidic Walkers gene bot çıktı. Ee, dur yolu söyleyeyim size. Şu ha soru işaretinin olduğu yerden. Bir de her şeyi çeke çeke gidiyor paşam. Fury Warrior nasıl, beğendin mi?
Güzel gibi ya.
Daha açılmadı onun skill'leri.
Fury Warrior şey ama. Baş ağrısı değil yani, o da güzel sınıf.
Burak çok heal atıyor musun?
Yok, gerek kalmadı.
Ortadan gitme. Ortadan git.
Ortadan değil, yukarıdan. Al, bitir görevi. Devam. Gnomeregan. Vol iki. Dünyanın en güzel dungeon'ı. Ya zamanında çok seviyorduk ama sonradan şeye döndü bu tabi. Felguard aggro almıyor değil mi kendi kendine?
Birisi çok vurduğu için bazen kayıyor.
Almıyor, tamam, okey. Redli Paladin mi Warrior mı sence?
Rich.
Ben olsam Warrior oynarım. İkisi arasında bir tercih yapacak olsam kesinlikle Warrior tercih ederim ya. Fury Warrior bir süre sonra çok sıkıyor ama aşırı güçlü şu an. Allah, güçlü karakterleri açın oynayın abi ya. Kafanız rahat olacak. Ya öncelikle...
Karakter de en başından sıkıyor.
Evet. Öncelikle şeyin olacak yani oyunda bir dungeon'a başvurduğunda, yani ben yüksek K'ler için söylüyorum yani bunu şey değil, artı yedi sekizler için değil. Ee, bir dungeon'a başvurduğunda meta decline yememen lazım yani o çok e, can sıkıcı bir şey. Bu bana intellect veriyor, güzel. Blood Fury.
Sağdan mı soldan mı fark ediyor mu?
Sağ.
Düz şuradan. Pet'i kapatmıştık, geri açmadık, dur açalım. Aa, açıkmış, tamam. Hunter'ı keyfinize göre açabilirsiniz ya. B M oynayacaksanız Orc açın da. Yani pet sınıfı oynayacaksanız Orc açın abi. Unholy Death Knight olur, Demonology Warlock olur, ee, B M Hunter olur. Bunlar Orc'a yakışıyor yani. Daha fazla vurursunuz, net olarak söyleyeyim. Hepsini pet olarak görüyor ama başka bir şey oynayacaksanız keyfinize göre. Çok önemli değil arkadaşlar. Oradaki bonuslar falan yüzde birler. Hani yüzde birine kim hesaplayabilir ki? Hiçbir skill arka arkaya aynı hasar vurmuyor bile zaten oyunda. Demonology Warlock'ta hesaplanabiliyor, evet, onu söyleyeyim. O farklı bir şey. Orc Demonology Warlock olayı çünkü ya kırk tane pet birden fark, fazla vurunca o gözle görülür bir fark oluyor orada. Ama onun dışında o kadar kafanıza takmayın yani ne oynasam ne yapsam falan diye.
Buradan da son boss'un yanına gidiyoruz zaten. Ay pet bütün dungeon'ı getiriyor. Nereden geliyor ne getiriyor bilmiyorum ama güzel bir yol buldu kendine, ona eminim.
Abi,
Combat'ta da çünkü.
Nekrotik Wake'de de çekiyor abi onu, dikkat et.
Bekle bekle.
Bir de pet olayı var değil mi şimdi?
Taşın üzerinden skipliyoruz ya Nekrotik'te.
Gel gel aşağıya doğru gidelim, o gelir. X kasarız, boşver, güzel.
Aha, Muhammed'e X demeyecek.
Ne?
Muhammed'e X kasacağız demeyecektin.
Oyunda ilk değişim var mı?
Doğru.
Ben trollüm, orka dönebilir miyim? Dönebilirsin. Web'de Paladin'i seviyorum ama parayla oluyor. Onu, onu da söyleyeyim. Çok da ucuz değiller yani bir şey değiştirme olayı. Deadly Paladin seviyorum. Dorn'u falan Free War açacağız mecbur. Denemekte izliyorum. Free Warrior için Race önemli mi? Blood Elf olur mu ki? Olur.
Her şey olur.
Her şey olur. Çok önemli değil yani.
Nereye?
Oradan değil,
Buradan değil ya.
Ne?
buradan.
Ben tankı takip ederim. Gerisi beni bağlamaz.
Arkamızdan koşan ırkı görüyor musunuz? Şunu kesip bence şurada Lost'a bekleyelim. Hatta gelin Lost'a girelim şimdiden. Gel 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 gel.
Aha ırk geliyor. Irk geliyor.
Irk geliyor, yemin ederim ırk geliyor. Gel. Gel Lost'a gir.
Yere bak.
Oha gel.
Lost'a gir, dur.
Geliyor.
Alans'tan falan bir şeylerle halledeceğiz. Al agroyu. Tamam tamam. Vur buraya. At abi A V'lerini. At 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 at. Dönsün benim pette.
Ölüyor.
Dön dön dön.
Ha, Light P K'sı atıyor sanki ya.
Ölmezsin ölmezsin. Irk geliyor yemin ederim. <laughs> Şuraya bak. Tamam, Lost'ta hallederiz bunu.
Aç tavanı, aç tavanı.
Aha aşağıdan çocuk da geldi. Tamam hallettik abi, ne ya Allah aşkına ya.
Yaz.
Siz üç bin liraya adamlarsınız bu.
Koskoca on leveliz.
Koskoca on leveliz değil mi? Şöyle diyeyim, halledebilmemizin tek yolu neydi biliyor musun bunu? on level'da Allah'tan herkesin A O E skill'i açık. Yalandan da olsa atacak bir şeyimiz var yani. Hani Rogue Mog oynuyor olsaydık bitmiştik burada.
Senin ne var lan? Senin Implosion'ın var mı?
Neyim?
Implosion.
Yok ya pet,
Implosion yok da Hand of Gul'dan var.
Yok, buradan alan vuruyor.
pet dönüyor ya.
Ha. Tamam canım, Mind of Cool'dan alan kuruyor.
Pet'in dönmesi önemli ya.
Pet dönüyor şeyde.
Bak gül var burada.
Bak ne güzel gülüyor. Şey dönüyor, gülüyor diyorum bir de.
Hep hafız.
Gülümden ne?
Vur vur, reflect atıyor, ölüyor tank, vur. <laughs> Tamam güzel. Yani o kadar güzel pull yapmış olduk. Bak yüzde otuz verdi fazladan, düşün. Bence pet'i bilerek kapatmamalıyım her yerde. Şu intruder alert'i biliyorsun değil mi? O da mob çağırıyor şey yaparsa.
Ha.
Yapmasına izin verirsen onu.
Kuş bağıran
Hmm. Bağıran hiçbir şey iyi değil abi oyunda. Yani elit değilse ve bağırıyorsa o problem yaratıyor.
Doğru.
değilse bağırıyorsun.
<laughs> Elitse bağırıyorsa çok önemli değil. Konuşuyor demek o yani. Hani kesersin onu ama elit değilse ve bağırıyorsa daha çok korkman gerekiyor. <laughs>
Ben niye buraya çektim ki ya?
Oğlum Warrior damage yemiyor ya. Bu nasıl bir şey? Yiyor artık. Al, alman lazım.
Blade oğlum sen.
Ha.
Sen şey olduğun için.
Neyi alacak?
Bir dakika, siz neredesiniz?
Burayı pulladı.
Ha anladım.
Abi adam boss'ta, boss'ta yok. Yok da priest de yok. E nasıl yapacağız?
Tut beni.
Tut beni.
Pulladı diye girdim direkt.
Halledeceğiz.
Kafayı açar mısınız efendim?
<laughs>
Ne kadar büyük varsa orada kalmış.
Bir şekilde can doldurun, bir şey yapın.
Ah dolduramıyorum.
D K gibi.
Hafiz al, al agrosunu fırlayacağım kendime.
Büyüm ölü. C R at, C R.
Ben çocuğa tanklatıyorum. Öldü çocuk. Kaldırdım. Duruyorum bir şeylerle.
Abi bence ölün. Gelsin Priest kaldırsın bizi, devam edelim. Böyle olmaz bu iş.
Warlock'ım oğlum ben.
Ben de bakıyorum kapının arkasında bir üçgen var.
Aynen abi. Ben de tank pulladı sanıyorum. Muhammed pullamış.
İki elinde one hand tuttun ya, ben de herhalde Süleyman.
Muhammed release'lesene bir, nerede release?
Keşke bir interrupt'ım olaydı da.
Yakar. Bahadır abi dilenme.
Oğlum kesiyorum işte, ne?
<laughs> Kesti.
Bombalar geldi işte.
Aa patlıyor. Emcikliyor.
Train light, train light. Ah, N T, N T. <laughs>
Tiplere bak ya. Oğlum siz nereye gittiniz? Başka yol da yok.
Geriyi çekti.
Mob kestik biz.
Bir zamanların End of Ghoul'da ne vuruyordu? Uzun zaman sonra Blizzard Demo Warlock'ın çağrısına kulak vermiş. Gerçekten öyle ama yani. Demo Warlock metanın çok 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 uzun süre dışında durdu. Çok uzun süre. Aha, şeyin adı Cauldron oldu artık. Cauldron. O öldü. Kupkap mıydı neydi, öldü o artık. <laughs> Tamam. Ya böyle olmaz ki ama tank arkadan geliyor yani. Hani önden gidip yol göstermesi gereken adam en arkada.
Bir de Demon Hunter Tank oynuyor bak. Blood Death Knight oynasa tamam diyeceğim.
Gitmiş orada et kesiyor. Düşün, rotada yok. Şeyde önümüzde bile değil, gitmiş vuruyor onları öyle. Interrupt'ı olan yok mu? Var. Ha iyi.
Diyorsun abi.
Benim var ya, demin interrupt'ım olsa keserdim onu bu arada. Bak implerime, güzelliğe bak. Vurun çocuklar, vurun. Warlock'a outrange bıraktın ya şeyi, başka bir şey demiyorum.
Top topluyorum valla.
Tamam. Demon Bolt. Dördüncü skillim de geldi. Ne oğlum, bir sürü skill'i var işte. Devam.
Gideyim çanta alayım çanta.
Hmm.
Görev, görev.
N T dediğimiz olay gerçekleşti. Çok şey değildi. Dülülü. Guild'e başvuranları alalım. Ara ara bakmamız lazım ona. Unuturuz çünkü.
Abi ben bakıyorum.
Yeni bakmış biri, belli bir tane vardı çünkü. Bu kaçıncı sıfırdan serisi? Şu chatte niceleri senin sıfırdan serilerinle şu oyuna başladı, öğrendi. Vallahi hala öğrene. Benim YouTube'a gelen en fazla soru sıfırdan başlanır mı, oynanır mı, hala oynasan zevk alır mıyım? Bunu bir türlü aşamadığım için ben de böyle sıfırdan açıp duruyorum. Son sor- seriyi artık şeyle yaptık. Hadi gelin dedik, beraber oynayalım yani. Chat'tekiler de gelsin, herkes sıfırdan başlasın. Gerçi daha yeni başladık. Akşamüstü gelecek bir kafile de var. Yani bu hafta içinde bir sürü insan başlar diye tahmin ediyorum. Daha da artık başlanır mı, oynanır mı muhabbetini e, görmeyiz diye düşünüyorum. Sağdan. Ya bu ya bu nasıl tank ya? Adama yol götü söylüyoruz.
Ya top topluyorum orada ya.
Ne demek o topluyorum orada ya?
Oğlum o toplayıp ne yapıyor?
Top top. Düşürdüğüm toplar var ya mor.
O skill'im var.
Hmm.
Bassana çek hepsini. Şimdi diyecek ki bilmiyor.
O açıldı mı ki? Evet bilmiyorum onu. Öyle bir skill var.
<laughs>
Ya.
Hmm, Demon Hunter'la öyle bir şey tankladığını düşünsene, birilerine frontal yedirirsin. Sen basıyorsun, çekiyor.
Allah bilmiyorum öyle bir skillim yok da ya. Açılmamış herhalde.
Al al arkayı da.
Bu şeyler e, Dreadstalker'lar basınca neden patlamıyor? Bunun A'ya vurması lazım. Bunun şeyi mi var be? Talent'ı falan var herhalde. Ben o yanlış mı hatırlıyorum?
Bilemiyorum. Range D P S'ler uzmanlık alanım değil maalesef.
Arkadaki Daryatlar var. Vuruyor birini orada.
Nerede be?
Exopri'ye bak. Lost Ark'a başladım. Colossus'ta açtım. Haftaya bin üç yüz yetmiş olacağım diye. Allah. Giremedik ki oyuna, oynayalım. Totik şöyle on iki saat WoW oynamayı özledim. Bakalım Sabaton'u açtık. Olursa oynayacağız. Olmazsa da hiç bizim olmamıştır <laughs> diyeceğiz.
I don't have a target. Cold Heart'a bak.
I need target something first.
Biri gidip kapatsın şunu.
Pepe garlayacağım mı?
Tamam Pepe Gala. Ne, Blade Storm'un mu açıldı?
Ya Whirlwind.
En sevdiğim.
Ben on dört
Biz doğru yoldan gidiyoruz değil mi? Doğru gidiyoruz, evet. Tamam, bir talent'ımız açıldı. Niye açılmadı?
Fight'ta olduğun için.
Çık fight'tan. Heh. Ne kullanılır burada?
En soldakini kullanıyorum.
Aynen Dreadlash. Bu işte benim dediğim. Ne yok, bu değil. Bu patlamasına sağlayan bu var. Şu. Bu mu? Bilmiyorum ya. Şeyler çıkınca patlamıyor muydu Dreadstalker'lar? Ben mi yanlış hatırlıyorum abi?
Köpeklere mi diyorsun abi?
Hmm.
Hayır ya patlamıyor.
Hayır, köpekler patlamıyor değil. İlk attığında böyle oraya doğru zıplayıp bir alan vurup ondan sonra vurmaya devam ediyorlardı patlıyor derken. Herhalde başka bir şeyle karıştırıyorum.
Yapıyorlar zaten. Bir fullesene.
Dispel at, dispel. Burak diyor ki nereden düştün bu belaya? Gel gel buraya getir.
Ağlıyorum. Üşümüyorum canım benim, üşümüyorum. Hoş bildik abim, gelemiyorum. Sabah kimliği çıkarttım, onu iptal ettirdim. Yarın yenisini çıkartacağım. Token ona gidiyor. Canım benim ya, kıyamam. Aa, çekiliş yapmadık. Lol. Dur. Bu dungeon'dan sonra bir tane on bir tane bineği biz ne ara dağıtacağız abi? <laughs> Dur.
Doğru doğru doğru.
İlk çekilişimizi yapalım.
Sen o Char'la alver yapabiliyorsun değil mi? Yapabiliyorum.
Officer'sa yapamam. Üst yönetimde duruyor çünkü.
Officer, Officer değil ki totik.
Totik'se yapar.
kim çekti?
Sen.
Bak bak.
<laughs> Yakalandık.
<laughs> Koşturuyor bir de peşinden.
Ölüyorum ölüyorum. Of nasıl helliyor be.
<laughs> Buğra tamam ya. Buğra kendini healer'da buldu bence.
Bence de.
Ne diyorsun Buğra?
Fena zevkli bu arada. Ben şu an fena.
Adamın sesi kesildi keyif alırken.
Başka server'dan bag gönderebiliyor muyuz? Bag derken?
Yok.
Bu
Server'dan hiçbir şey gönder.
Hiçbir şey yapamazsın başka türlü.
Talent söyle, Talent söyle. Sudden Death.
Ne kaçıncı? İlk talent mı?
Evet.
Fresh meat.
Taze.
Bloodthirst. Hmm.
Her
Nasıl ya?
Bak
Ha.
vurduğun yeni target'ta enrage oluyorsun kral.
Bloodthirst ama.
Ha tamam ya. Dreadstalker'lar zaten gidince patlıyorlar. Problem yok. Telefonun sesini daha fazla açayım ki böyle sağır
Evet, Blood
Ben böyle ben böyle
olayım bir daha.
Doğru.
sürekli enrage olurum.
Öyle oluyorsun zaten. Hep enrage'de kalıyorsun.
Nasıl vuruyor sanıyorsun Fury Warrior? Rising Goal çıkıyor orada bir de, kıyamam bak. Senin goal'unda mı var? Vuruyor mu o?
Yok ya, bu bir dakika boyunca kalıyor.
Hmm.
Unholy'deki gibi değil ya, zevk vermiyor.
Ya healer'la da yarışmasam daha mutlu hissederdim kendimi ama.
H'ler oyuncu ya.
Biz ne yapak?
Tamam ya, Dreadstalker'lar çıkınca patlıyor zaten. İlk vurduğu hasar patlama hasarı, alan hasarı yani.
Dungeon
Tam bitti. Ne?
Boss kesmedik ya.
Biz bitmedi demedi.
Hı.
Artı dört
Kestik ya oğlum, bu kestiğimiz
Kestik iki
eklemedim.
neydi?
tane. Bu boss bu.